Selam. Gene güzel yerdeyim. Gördüğünüz gibi karşıda işaret. Adam yüzü, iki gözü var. Adamın gözünün baktığı yer şurayı bakıyor dostlar. Gördüğünüz gibi şu alta bakıyor. Şu bölümde de dostlar Madruk A Z yedi binle baktığımızda bu bölümde sadece metal, uzun bir, uzun bir metal gözüküyor. Burayı bakacağız. Şurayı da şöyle diyelim. Şurayı da baktığımızda şu bölgede ona on sansür vurduğumuzda, vurduğumuzda Marduk A Z yedi binle baktığımızda radar sistemimizde altta dostlarım görüntülü değerli bir malzeme veriyor. Şimdi video uzun olmasın diye onu paylaşmadık. Tabi sizden e, yorumlar gelirse o vurduğumuz sansür bir, e, görüntülerinde sizinle bir video olarak paylaşırız dostlarım. Şimdi burada bir dedektör tutacağım. Bakalım değerli var mı yok mu? Burada işlem yapacağız. Dediğimiz gibi burası bir değirmenmiş dostlarım. Ama zamanında bu bölgede eşkıyalar da kullanmış. Şimdi burada bir işlem yapacağız. Çok eski bir duvar örülmüş. Gördüğünüz gibi buranın çok eski olduğu belli. Bir de size bir şey göstereceğim. Şunun altında bir ağaç var. Şu ağacı görüyor musunuz? Şöyle diyeyim, parçalanmış. Bu ağaç en az bizi burayı davet eden arkadaşlar e, dedi ki dedeleri diyormuş. Bu dedeleri o zaman otuz yaşındayken de varmış, şimdi de varmış. Bu ağaç en az üç yüz elli dört yüz yıllık olduğundan olduğunu söylüyor dostlarım. Gördüğünüz gibi bunun tam bir dibinde. Şimdi sen şurayı tut, ben bir dedektör tutacağım. İndirebilirsin, oradan ayarını yapabilirsin. Şu dedektörümüzü bir açalım. Değerli var mı yok mu buna bakacağız. Burada da biraz daha ağaçlar var. Yaklaşma çok, ayar yapacağım ben. Şeyimizi çek. Bakalım değerli verecek mi vermeyecek mi? Radar sistemiyle baktığımızda iki bölgede bir tarafında değersiz, bir tarafında da değerli verdi. Zınk yaptık. Point yapalım. Ayarımızı yaptık. Şu anda baktık şöyle. Bak şöyle git. Bak.
Görüyor musunuz dostlarım? Çok büyük bir şey var. Şöyle karşıdan çek bak nasıl alıyor. Bak. Görüyor musunuz? Çok büyük bir şey var. Buraya kadar geliyor. Şöyle. Görüyor musunuz? Şuraya kadar geliyor. Şimdi buradakine bakalım. Burada. Burada bir şey var. Şu çok az sinyal alıyor. Buradaki zaten o zaman baktığımızda bir nokta yirmi beşte gözüküyordu radar sistemimizle. Bak. Burada. Ama bu duvarın altında. Burayı da bakacağız. Bunu dedektörümüzü kapatalım dostlarım. Çok büyük. Burası doldurulmuş, kapatılmış gibi. Hep taşlar var. Büyük bir metal var burada. Şuraya bak. Köklere bak. Yani merak ettim burada. Burada zamanında eşkıyalar bu değirmenin sahibini vurmuşlar. Öyle söylentiye göre. Bir müddet burada hep kamp yapmış eşkıyalar. Çünkü öyle anlatılan buralarda bir hikaye var. Eski insanlar öyle anlatırmış. Burada değirmen, değirmeni bir ara eşkıyalar basmış, sahiplerini vurmuş. Burada da üç ay mı dört ay mı ne burada İpek yolu geçermiş, yakınmış. Burada kampta kalmışlar. Aha! Bu ne? Oha! Bu ne böyle? Güzel çek. Bu ne böyle? Allah'ım! Bu ne böyle? Bu ne? İnanılmaz. Oo. Bu ne ya? Şurayı yavaş yavaş bir temizleyeyim hele. Heyecan bastı beni şimdi. Bu ne böyle? Kırmayalım. Yavaş temizleyelim. Ne bu? Uzun bir şey bu. Bu ne böyle?
Görüntüde uzun bir şey gözüküyordu ya radar sistemiyle baktığımızda. En az bir yirmi beş falan. Allah'ım. Aman tanrım. Yavaş yavaş çıkaralım bunu. Bu ne? Şuraya bak. İlk defa böyle bir şey. Bu ne böyle? Demek ki bu ne? Bu ne? Bir silah bu. Şöyle açayım biraz, sen geri çek. Şuna bak, taşın altına sokulmuş. Güzel çekiyorsun değil mi? İyi bak. Şuna bak şuna. Uf, biraz çekeceğim yukarı doğru. Oh. Oh. Bu ne? Bu ne böyle bir şey? Yavaş. Bu ne? Ben böyle bir şey ilk defa görüyorum. Ne bu? Oo, bu parçalanmış bu. Çürümüş. Silah buradan çıktı. Uf. Bu ne böyle, çok güzel. Böyle bir silah ben görmedim ki hiç bu zamana kadar. Oo, çok paslanmış. Şuraya bak. Tüh. Güzel bir yere örtmemişler bunu ya. Tüh. Bu silah çok eski bir tarih. Bu silah buradan açılmıyor. Bu silah bu. Bu ne? Bu silah. Bu ne? Şurayı teksene. Böyle silah. Bu ne böyle bu? Ama bu ne? Şuraya bak. Şu. Şöyle sokuyormuşum bunu. Böyle mi içine dolduruyorlarmış acaba? Böyle. Bu buradan doluyormuş. Buradan açılmıyor bu silah. Bak buradan açılmıyor bu silah. Çok eskimiş bu silah. Şuna bak, toprak altında. En az bu. Tarihe bakarsak en az bu var ya. yüz elli yıllık var. Oo.
Eşkıya işi bu. Eşkıya silahı. Görenlere de deyim, buradan açılmıyor. Buralardan açılmıyor. Bu silah buradan buradan dolduruluyormuş barut herhalde. İçine basılıyormuş. Basıldıktan sonra bunu böyle yapıyor. Şurasına koyuyormuş bak. Bundan sonra pot diye basıyormuş. Çok eski silah. Dostlarım siz böyle eski silah gördünüz mü? Bu şekil. Bundan. Gördünüz mü? Çok eski. Kırık ama. Şurası kırılmış. Şurasını da çek. Burası kırılmış. Şurası kırılmış. Buradan açılmıyor. Gerçekten de tam bir eşkıya işi. İnanılmaz bir şey. Ben böyle silah görmedim. Gerçekten de bu zamana kadar. Yani bizim çocukluğumuzda yoktu böyle bir silah. Tek çifte vardı ama buradan açılırdı. Böyle silah yoktu bizim çocukluğumuzda. Tek, tek kırma derlerdi. Bizde vardı. Buradan açılır, buradan koyardın. Ama böyle bir silah şöyle, böyle bir silah şuradan doldurulan bir silah yani bizde bizim zamanımızda yoktu. En az bu silah burayı saklanalı yüz elli yıl olmuş. Bu silah eşkıya işi. Bu silahı eşkıyalar kullanırmış. Çok paslanmış. Gördüğünüz gibi çok kaliteli bir silah. Şimdi dostlarım bunu burada bırakacağız. Çok güzel bir şey. Gerçekten de çok güzel bir şey. Şöyle koyalım. Şu bana ver. Şöyle baktığımızda gerçekten de yani çok hmm, kamera biraz sallandı, özür. Şöyle baktığımızda bu silah gerçekten de çok eski. Şimdi şuradaki şeyi araştıracağız. İki tane göz var bak burada, görüyor musunuz? Bir, iki. İki göz var, şuraya bakıyor. Şu taşın altındaki yerde sinyal alıyoruz. Burada zaten radar sistemiyle değerli aldık ama burada baktığımızda bir nokta yirmi beş civarında dedim ya size. Radar sistemi metal gösteriyordu, değersiz uzun. Bu dediğimiz gibi bu silah çıktı. Çok da bayağı paslanmış, bayağı tahriş olmuş bir silah. Dediğimiz gibi bu da eşkıya işimiş. İnşallah buradaki gömüsü eşkıya gömüsü olur. Şimdi dostlarım bu videoyu ayrı paylaşacağız. O videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.